Vardı, gitti ihtiyarlayınca. Ya ihtiyarlığın sonu öleceğin gideceksin. Burada kaldı bu odada. Bak ben onu söylemedim. Burada dolu oda. Ben 23 yaşındayım. Hiç konuşmuyor. Burada bir tek sandalye varmış. O zaman burada ağaçlar işte bu odada şu odasında. Şimdi işte şu. Ben babam yanından ayrılmazdı Aşık Veysel'in. Babam söyledi bana. İşte yeni kör oldum demiş.
Veysel Erkılıç değil mi?
Burada da mutfak yeri var. Bizim köyün halkı.
Burası köy değil mi? He, köy halkıyla.
Küçük Veysel'le geldiler mi köy etrafını çevirirdi yine bunların.
Böyle konser veriyor.
Kimseye vermezdi, saz çalar. Ben sizlerdenmiş bak.
Biraz daha açayım.
Bu da vefat etti, bu emekli öğretmendi şeyde, Mersin'de vefat etti. Çocuklar da Mersin'de. Üç kızı var, 80 yaşını geçkin. Şunlar da torunları 65'er yaşlı sağ yani.
Buraya gelenler hediye de mi bırakıyorlar? Bu orijinal kendi sazı değil mi?
Bu da hep yabancı devlet var.
Ben gidersem sazım, sen kal dünyada. Aa, bak biri daha güzel olmuş.
Ama benim bu küçük Veysel gezdirdi bunu 23 yıl. Onlar memleketten geldiler, biz gezdikten sonra burada öyle görürdüm. Yoksa başka göremezdim yani. Bunların bakkalı vardı. Bakkala geldi. Elinde şeyle, asayla, tilleyle. Konuşursan konuşuyor, konuşmazsan cevap vermezdi. Kimseyi de küçümsemezdi yani. Laf cevap verirdi. Yoksa biz çocuğuduk o zaman. Ben 23 yaşındaydım. Bakkala gelir otururdu, öyle görüşürdüm ben. Emi derdim ben ona. Hoş karşılardı yani, başka bir şey yok. Çok hakka ermiş adamdı bu adam. Devletimiz de biliyor, kendileri gözleriyle gördüler burada. Köyde olduğu zamanlarda yaşlanınca, şeyi bırakınca gezmeyi, siyaseti, yani bu toplantıya çağırırlardı, konsere filan. Radyoya filan şey ettiğin zaman gelmezdi. Burada olduğu zaman bahçesi vardı.
Bahçesine gider gelirdi. Orada dururdu, eğlenirdi. Sazını orada alır, orada çalar, eğlenirdi. Öyle zaman geçirdi. Burada düğünlerde filan bırakmazlardı. Düğünlerde bunu çağırırlar, saz çaldırırlar. Evine bırakmazlardı ki. Yetkili vali, kaymakam, komutanlarımız gelirdi. Bunu odada geleme misafirleri yemeksiz kaldırmazdı. Muhabbet eder, sohbet ederlerdi, öyle giderlerdi.
Değil mi? Ne zaman yaptırdı?
Burayı 1960'ta kendisi aldı, kendisi yaptı.
Nasıl yaptırdı?
Ben o yaşındaydım buraya yapılışında. Burayı da içi Alman ustalık yoktu ya, baksana duvar ağrı vuruyor. Onlara verdiler. Onların ikisi de rahmetli oldu da Almanya'ya gittilerdi.
Köylüler mi yaptı burada?
Burada yaptılar işte.
Köylüler yaptı değil mi?
Köylüsü, bizim köylü işte.
Hı hı.
Aşırı ustalıkları yoktu da baba yiğit adamlardı, çalışıyorlardı. Buralar gördüğüm bizim buranın karadaşıyla örülmüş bir metre neredeyse duvar var. Burada yattı işte, burada çocukları başında, son zamanda rahmetlik olurken çocuklarına türkü söyleyerek vefat ediyor. Diyor ya, başta bilmem de işte benim sonbaharım diye bir türküsü var. Çocukları dinliyor tabii. Bahri Hoca'nın oğlu Bahri Bey'in kolunda vefat ediyor. Tabii ağaç zaten o bahçeyi o icat etti, o getirdi elmayı.
Ondan sonra mı köylüler şey yaptı?
Elmayı o aşağıda bahçesine yok. Aşık Veysel'den gördüler, hepsi diktiler yani.
Köylülere örnek oldu yani.
Köylere tabii, aşağı köylere, yukarıda çok fazla bir köy var da her taraf yani 5-6 pare köye örnek oldu burada.